on dokuz Haziran itibariyle İHH İnsani Yardım Vakfı Suriye halkı için acil bir yardım kampanyası başlattı. Bu kampanya özellikle Suriye'den Türkiye'ye mülteci olarak gelmiş olan yaklaşık bugün itibariyle on iki binin üzerinde mültecinin ihtiyaçlarını kapsıyor. Bir de Antakya'da Güveççi köyünün tam karşısında bulunan Harapceviz köyünde yaklaşık olarak yedi kilometre paralel bir alan içerisinde dört noktada bulunan yedi ila on bin arasında Suriye topraklarındaki mültecilerin insani ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik olacaktır bu kampanya. Bu kampanyadaki amacımız insanların barınma, gıda, ilaç ve giyim ihtiyaçlarını karşılamak hızlı bir şekilde. E, tabii bugüne kadar e, yaptığımız insani yardım çalışmaları son on beş gün içerisinde e, sınırımıza yaklaşan e, mültecilerin, özellikle köyleri, kasabaları yakılmış olan e, Muratül e, Numan, e, Aynül Beyda, e, Cisir Şugur, e, bu bölgelerden gelen e, mülteciler sınırımıza yaklaştı. E, bir bölümü e, bizim topraklarımızda, bir bölümü ise Suriye topraklarında bulunuyor. Biz bu on beş gün içerisinde bu yoğun mülteci e, akını içerisinde özellikle altı ton geçtiğimiz hafta altı ton ilaç, çocuk maması, su, süt, konserve, çocuk bezi gibi acil ihtiyaç malzemesi ve battaniye ulaştırdık sınırın öte yanına. Bir de üç yüz elli kilo ilaç, özellikle ishal, ateş düşürücü, egzama, vitamin ilaçları yoğun olarak istenmişti. Bu on beş gün içerisinde bunu yaptık. Bugün de yirmi Haziran Pazartesi itibariyle iki tırımız bölgeye hareket etti. Biri e, seyyar mutfak dediğimiz e, günde on bin kişiye sıcak yemek e, verme imkanına sahip yemek tırımız hareket etti. İkinci tırımızda ise on altı ton e, giyim malzemesi var. E, en önemli, e, özellikle hem kampların hem de sınır ötesinin en önemli ihtiyacı diyebiliriz. Bu insanlar alelacele evlerinden çıktılar geldiler. Yanlarında ne bavulları ne eşyaları vardı. Ayaklarında doğru düzgün ayakkabıları, terlikleri yok. İç çamaşır ihtiyaçları var. Giyim ihtiyaçları var. Elbise ihtiyaçları var. İkinci tırımızın hemen hemen tamamı diyebiliriz ki on altı ton seksen bir bin parça tekstil, ayakkabı ve iç çamaşırından oluşmakta.